Bak net söylüyorum. Cordyceps'in en hakim olduğu siteler erotik siteler. Yani eğer ki Cordy'nin hediyesini alan kişi kendini önceden bir camcıdan buzlu cam alsın elli elli, onun önüne koyup gösteririz.
Abi yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Anladın mı? Direkt blurlayın onu.
Allah'ım bana çıkmasın, bana çıkmasın, bana çıkmasın.
<laughs> Bak
Abi bak öyle bir hakimiyetim yok.
Bana çıkmasın.
Fulya'ya çıkarsa çok kötü olur.
Çıkmasın.
Hayır hayır ben öyle şeyler bilmiyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Çekiyorum. Az siktir bana çıktı.
Fulya abla yaşadık.
Ya oğlum bak damarlı mamarlı alma amına koyayım.
Abi sen biliyorsun muhabbeti. Monster vardı bir tane.
Oğlum bir tane ta- tarıt vardı, tarıt, onu istiyorum.
Ya Tukan.
Canı az ikincinin. Vurursun onu Tukan.
Ya amına koyayım.
Canı bir.
Silah var mı?
Bir tane T-spawn var.
Bir tane mermim gitmemiş abi. Ve şu yerden silah gelmesin istiyorum ne olur. Bir kodu modu yok mu bunun?
Kapat dedim ya oyun başı menüden kapatın dedim.
Amına koyayım weapon yerden gelme orospu çocuğu bir. <laughs> Ya oğlum herkes kafayı yedi memlekette <laughs> sıkıntıdan. Bu korona hepimizi çok bozdu ya. Adam baya net dövmeci falan, böyle işleri işleri var. <laughs> Bana mesajda taşağına kadar dövme yaparım. Düşünsene onu sıkıp böyle derisini tam kusursuz hale getirip oraya çizdiğini.
Allah kahretsin.
Böyle uzatıyor abi, böyle şey yapıyor.
Oğlum aşırı canın yanar lan. Var çünkü yaptıranlar. Onu istedin mi çünkü perde gibi açabilirsin yani orada.
Var var.
Hatta öyle bir teknik yapacaksın ki düz açacaksın. Bıraktığın zaman kapandığında böyle farklı bir şekil
Abi.
Buruştuğunda dövme olacak.
çıkacak mesela. Aynen fil olacak mesela.
O şeffaf mavi davarlardan böyle yaprak yapacaksın.
Örnek veriyorum.
Üf.
<laughs>
Ne canın yanar ha.
Yaprak ne?
Ha.
Gözlüğü yazsana. Kemal mi çıkıyor lan? Şaka gözlüğü. <laughs> Ya Kemal ya. <laughs> Ya bu izleyiciler var ya, harbi cinssiniz oğlum ya. <laughs> Yemin ediyorum.
Beyaz bayrağı birbirimize çekelim.
Ol- olması gerekiyor yani. Kaçarı yok bunun. Öyle bir ilişki kurarsanız hep mutlu olursunuz. Kurumuş boğazımı sikim yeter, boğazım sikildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım. Yapmayın bana şöyle edit ya. Bunu ben hani...
Harbi kim çıkardı bunu ya?
Abi bir de sanki ben bilerek o anı kovalıyormuşum gibi oluyor artık. Instagram'da teklenleri bir çekiyorum. Şu... Ciğerlerim kapkara olmuş. Sürekli bir sigara bir sigara.
Tanımayan da şey sanar hani derdini der yani, anladın mı?
Hay derdini sikeyim der, anladın mı? Bir kız arkadaş vıdı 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 der. Halbuki alakam yok. <clears throat> En yakın arkadaşım... Dur, dur lanet olsun dur. Lanet olsun tamam adamım, şimdi toparlıyorum. Hasınımı gözlerine. <laughs>
Ya motoru bozmuşuk ya.
He ya. Baş başa kaldık bebeğim. Hadi artık bitir işi.
Beskok'un o
Şimdi şurada şöyle bir alan var. Yani burada değil.
Paint yetmedi ama.
Satayım oraya. Şurasının antre olduğunu düşün. Burasının merdiven ol merdiven olduğunu düşün.
Benim vaktiyet yetmiyor amına.
Şurada da bir merdiven var. Şunlar merdiven, hatta dur anlayın diye şöyle çizeceğim. Striptease Club. Aynen, burası sevişme odası. yirmi dört ay üzeri abonelerime çekilişte burada çok güzel anlar yaşattıracağım erkeklere. <laughs> Tövbe. Bu... Aslında güzel fikirmiş. Eve çağırma yok mu? Ya biz niye bunun peşine düştük şu an? Adamlar yedi yıldır oyun yapıyor. Bizim Türkler toplanmış fahişeye ulaşmaya çalışıyor ya. Ya bu bizim ülkenin özeti, yemin ediyorum bizim ülkenin özeti bu işte. Üç boyutlu haritalar, detaylı işte yok keşfetmeler, kameralardan kanıt bulmalar. Bizim Türkler abi fahişeye nasıl gideceğiz? <laughs> İnanılmaz ya. Dördüncü gün mü? Beşinci gün mü? Ne ulan ya? Allah Allah. E ondan önce on gün yayın yaptım üst üste. Niye kimse abi on gündür yayın yapıyorsun çok yoruldun. Bir beş gün. Ne yedisi lan? Bırak ne yedisiymiş. Otuzunda yayın yaptım. Bugün ayın dördü değil mi? Aa. Yedi gün olmuş. Ne olmuş yedi gün olmuş? <laughs> Yedi gün olmuşsa ne